Reflü, ülser, gastrit, helikobakter, Crohn gibi sorunlarınız var. Kimyasal ilaçlar kullandınız, bitkisel kürler kullandınız fakat iyileşemediniz. Peki Süleyman Bey, sizin uyguladığınız çözüm planı ile iyileşen var mı? Cevap şimdi gelsin. Size çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Ben çok iyiyim şu anda. Tabii ki arkadaşlarım da faydalansın diye yorum yazıyorum. Arkadaşlar, yaklaşık altı senedir çektiğim reflü, gastrit, huzursuz bağırsak sendromu, şişkinlik, kabızlık ve arada ishal artık benim kabusum olmuştu. İnanın bana, yediğim içtiğim her şey dokunuyordu. Neredeyse aç geziyordum. Bir de bu yüzden açlıktan midem daha çok ağrıyordu. Çare aramak için gitmediğim yer kalmadı. İnanın bana hiçbir şey fayda vermedi maalesef yıllardır. Ben bu durumdaydım. İnancımın kalmadığı bir zamanda sizinle karşılaştım. Videolarınızı gördüm ve size ulaştım. Beni dinledikten sonra bana tavsiye ettiğiniz doğal destek ürünleri kullanmaya başladığım gün bile faydasını gördüm, etkisini gördüm. İnanın ki inanılmaz derecede hızlı bir şekilde vücudum toparladı kendisini. Midem toparladı, bağırsak florası eski haline geldi diyebilirim artık çok şükür. İstediğim yemekleri rahatlıkla yiyebiliyorum. Midemdeki helikobakter mikrobu temizlenmiş oldu artık. Sağ olsun hocamın verdiği takviye edici ürünler ile şişkinliğim, kabızlığım, ağrılarım ve biliyor musunuz vücut ağrılarım bile gitti çok şükür. Gönül rahatlığı ile tavsiye ediyorum herkese arkadaşlar. Bu tarz şikayetleri olan arkadaşlarım mutlaka kullansınlar demiş Hacer Hanım. Hacer Hanım'a bu güzel geri dönüşü için teşekkür ediyoruz. Darısı sizin de başınıza. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Ben Sağlıklı Yaşam Danışmanınız Süleyman Döven. Her şeyin başı sağlık. Önce sağlık.